Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli izleyiciler, oruç tutamayan kişiler var. Bu kişilere fidye verilmesi gerekir diyoruz. Peki bu fidye nedir? Bununla alakalı olarak şunları sizlerle paylaşabiliriz. Oruç ibadetinin eda edilmemesi halinde ödenen dini, mali bir yükümlülük fidye. İhtiyarlık veya şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra kaza etmesi de mümkün olmadığı için oruç tutamadığı her güne karşılık bir fidye öder. Bu durumdaki bir kimsenin işte fidye ödemesi vaciptir. Cenab-ı Hak yine Bakara suresi 184. ayet-i kerimesinde bu konuda şöyle söylüyor. Diyor ki, oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir fakir doyumu kadar fidye öderler. Yani o zaman biz bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz. Fidyenin miktarı bir kişinin bir gün için doyuracak kadar bir yiyecek, bir meblağ olarak anlıyoruz. Dolayısıyla yaşlılıktan ötürü oruç tutmaya gücü yetmeyen bir kişi her gün için bir sadaka-i fitir miktarı fidye verir. Buna da imkanı yoksa Cenab-ı Hak'tan da af diler. Fakat böyle bir kişi kısa günlerde, şimdi uzun günlerde tutamıyor ama kısa günlerde rahatça tutabilme imkanına ulaşırsa şayet, o zaman fidye vermiş bile olsa o oruçları o kısa günlerde kaza etmesi gerekir. Dolayısıyla önceki verdiği fidyelerin bir hükmü olmaz. Onlar sadece sadaka kabilinden olmuş olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.